Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte FLAŞPUNK veren çarkı çevireceğiz. Öncesinde maçın oyuncusuyla şanssızlığımızı atmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir ödülümüz varmış, bunu aldık. Haydi bakalım geçelim maçın oyuncusundan, sonrasında çarkımızı çevireceğiz. İnşallah biz de yakalayabiliriz arkadaşlar. Yakalayanlar olmuş. Hepsine hayırlı olsun. İki kere çevireceğim arkadaşlar. Bakalım ya yetmiş beş bin menajer parası ya da FLAŞPUNK çıkarsa çok güzel olur cidden. Şansımızı deneyeceğiz. Öncelikle maçın oyuncusuyla şanssızlığımızı bir öldürelim bakalım. Bir de maçın oyuncusu şanslı olursa bilemiyorum artık. Evet, kaçıncı adıma geldik? sekizinci adıma geldik. üç elmas aldık. dokuzuncu adımdayız ve bir kırmızı yedik arkadaşlar. dokuzuncu adımda da sekiz yüz yetmiş üç altın. Şuradan bir mega alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Yine ikiye basalım. dört elmas aldık. üçe basalım. altı tane zümrüt. ikiye basalım. dört tane buz kale. Bir daha dörde bastık. Buzlama. Yani maçın oyuncusu eskiye göre şu anda çok iyi arkadaşlar. Yani eskiden, yani eskiden kastım son bu iki haftadır, bir iki haftadır falan çok fazla kırmızı çıkıyordu. Yani hiç karlı olmuyordu. Ama yani dün bayağı kar ettik maçın oyuncusundan. Bakalım bugün de kar edebilecek miyiz? Edemezsek de şanssızlığımızı öldürmüş olacağız arkadaşlar. Şansımızı Flashpunk'a saklayacağız. üçe bastım. iki tane nadir paket aldık. ikiye basıyoruz üçte çıkıyor. üçe basıyoruz ikide çıkıyor. sekiz tane zümrüt. dörde bastık. altı tane enerji. Yine dörde bastık. Küçük kale aldık on dört tane. Yine dörde bastık. yedi tane enerji. Evet, yirmi beşinci adımdayız. Burada nereye bassak? bire basalım mı arkadaşlar? Haydi bire basalım. iki tane koleksiyoner paketi aldık. Yine bire bastık. sekiz bin altın aldık. Yine bire bastık. otuz dört tane zümrüt. İyidir, güzeldir. ikiye basalım bu sefer. yedi tane enerji aldık. yirmi dokuzuncu adımdayız. on dört tane büyük kafa. otuzuncu adımda bir mega alabilir miyiz? bire basacağım arkadaşlar. Keşke ikiye bassaymışız ya. Neyse bakalım, karakter paketi efsanevi aldık. otuz birinci adıma kadar gayet iyi geldik arkadaşlar. üç kırmızı ile geldik değil mi? otuz, altmış, yüz yirmi. Aynen üç kırmızı ile gelmişiz arkadaşlar. Çok çok iyi bence. ikiye bastık. kırk bir bin altın. Bu da gayet güzeldir. otuz üçüncü adımda üç tane kazı kazan. Bir de mega yakalayabilirsek tadından yenmez derken bir kırmızı daha yedik. Reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. otuz dördüncü adımdayız. yirmi dokuz tane büyük top aldık. otuz beşte bir mega yakalayabilir miyiz acaba?
Derken yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Efsane bir paket aldık. Neyse bakalım. yirmi beş tane zümrüt aldık. bire basalım. Bir kırmızı daha yedik. yüz seksen elması verdik. Küçük kale aldık. Yine üçe basalım bakalım. iki tane nadir paket. Yine üçe bassak kırmızıyı yiyormuşuz arkadaşlar. bire basalım bu sefer. üç tane kazı kazan. Evet, şu ana kadar birde sanırsam hiç mega çıkmadı. Çıktıysa da hatırlayamadım şu anda. Ee, genelde megayı birinci adama veriyor arkadaşlar. Yani birinci karta veriyor. Biri deneyeceğim bakalım çıkartabilecek miyiz? Haydi bakalım. İki tane efsane bir paket verdi arkadaşlar. O da güzeldir. Tabii mega kadar güzel olmasa. üç tane efsane bir paket. yetmiş üç zümrüt yakalamışız. Hiç fena değil bence. Toplamda dört beş tane mi kırmızı yedik? Aynen, sanırsam beş tane kırmızı yedik arkadaşlar. beş kırmızıya yakaladığımız ödüllere iyi diyebiliriz. Zaten e, yüz seksen elmaslığın birisini e, reklamla yaptık. O yüzden kar denilebilir bu maçın oyuncusuna. Tabii mega çıksaydı daha iyi olurdu. Bu arada biliyorsunuz kırkıncı seviye karakterlerinin bütün kartlarını tamamladım arkadaşlar. Şu anda otuzuncu seviye karakterlerini tamamlamaya başladım. Kaçta tamamlanacağını hala da bilmiyorum. O şekilde bir tane daha efsane bir paketimiz varmış. Yani kısmen şanssızlığımızı maçın öncesinde öldürdük diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım şimdi Flashpunk'u yakalayabilecek miyiz? Paketlerimizi bir açalım hızlıca. yirmi yedi elması da buradan aldık. Bunu da açalım. Buradan kaç elmas geliyor? yirmi beş elmas, iki tane de yetenek, gayet güzel. Yani yetenekleri beş elmas desek on elmas oradan, yirmi beş elmas da otuz beş elmas gayet iyidir. Bayağı da nadir paket almışız. Aç aç bitmiyor. Evet, sıradan pakete geldik. Seni de açalım hızlıca. on altı elmas artı bir yetenek. on yedi elmas artı bir yetenek. Koleksiyoner paketi seni de açalım. Koleksiyonerden kaç tane aldık? Bir tane mi almıştık? Şimdi öğreniriz. Evet, iki tane almışız sanırım. Açtık bakalım. Golcü tavşan. Karakter paketi sıradan. Bayağı çeşit çeşit paketler almışız arkadaşlar. Aç aç bitmiyor. Bir de karakter paketi nadir varmış. Onu da açalım bakalım. Her çeşitten paketi aldık herhalde. Bir de karakter paketi efsanevi var. Onu da almışız. Valla bayağı çeşitli olmuş paketler. Mega paketi hariç bütün paketleri almışız arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar geldik Flashpunk'u açmaya. Flaşpunk çarkını çevirmeye. Ben hemen ödeme işlemini yapıp geliyorum. Haydi bakalım, inşallah çıkartacağız. Evet gençler, ödeme işlemimizi yaptık. Çarkı çevirmeye geldik. Haydi bakalım, Flaşpunk bu yetmiş beş bin menajer mi? Şöyle hızlıca çevireceğim bakalım, daha heyecanlı olsun.
Hayır. Ne çabuk durdu ya. Ben daha hızlı ilerler diye düşündüm. O yüzden hızlı çevirdim arkadaşlar da. Çok çabuk durdu ve yetenek paketi aldık. Neyse bakalım, sağlık olsun. Bir kere daha çevireceğiz bakalım. Umarım bu sefer şansımız artar. Yani cidden çok çabuk durdu ya. Ben zannettim böyle bayağı bir döner zannettim. üç dört tur döner diye düşündüm. Bir tur döndü sanırsam. Yani sürekli böyle mi oluyor onu da bilmiyorum açıkçası. Nasıl yapsak acaba? Ee, şimdi arkadaşlar az önceki dönüşe göre hesaplayacak olursak Flashpunk'un biraz gerisinden çevirirsek bence tutturabiliriz gibime geliyor. Tam şu Astro Robot'un olduğu yerden çevireceğim arkadaşlar. Öyle bir deneyelim bakalım. Ben yine ödeme işlemini yapıp geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Haydi bakalım bu sefer alabiliyor muyuz? Astro Robot'un oradan çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçelim oraya. Tamamdır. Şimdi hıp hızlı çeviriyorum arkadaşlar. Ya Flashpunk ya da yetmiş beş bin menajer geliyor. Bakalım şansımıza. Bak bu sefer de hızlı döndü. Allah'ım. İki tane nadir paket aldık. Bir kere daha mı çevirsek ne yapsak bilemedim şu anda. Yani az önce yavaş döndü arkadaşlar. Şimdi hızlı döndü. Anlayamadım. yirmi beş elmas aldık. Bir kere daha açalım nadir paketimizi. Evet, yirmi yedi elmas da buradan aldık. Yani çevirsek mi bir kere daha arkadaşlar bilemedim şu anda. Nereden çevirsek acaba? Tam şu şans kartlarının olduğu yerden mi çevirsek? Az önce nadir paket çıkmıştı değil mi? Aynen. Ee, tam şu şans kartlarının olduğu yerden çevirmeyi deneyeceğim bir de arkadaşlar. Evet gençler, tekrardan ödeme işlemini yaptım geldim. Nereden çeviriyorduk? Şu şans kartlarının olduğu yerden çeviriyorduk arkadaşlar. Haydi bir şansımızı bir daha bir deneyelim. İnşallah çıkartabiliriz bu sefer. Haydi bismillah dedik. Kumarı da bismillahlanıyoruz. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Dur dur dur. Allah için dur ya. Olamaz ya. Ya of. Az daha yetmiş beş bin menajeri yakalıyorduk ne güzel arkadaşlar. Son anda yirmi beş şansa geçti. Neyse bakalım, sağlık olsun. Daha fazla şansımızı zorlamayalım bakalım. Yani çıkartamadık biz ama çıkartanlar varmış arkadaşlar. O şekilde gidelim sizlerle bir turnuva atalım bakalım. Turnuvada şansımızı deneyelim. Yani şansımız dönmedi maalesef ki. üç kere deneme yaptık arkadaşlar.
Keşke yetmiş beş bin menajer veya Flashpunk'u alabilseydik ama alamadık. Sağlık olsun bakalım. Umarım elmasla veya altınla alınabilir hale düşer yakın bir zamanda Flashpunk. O şekilde alabiliriz inşallah. Turnuvaya girdik bakalım. Turnuva sandığını alabilecek miyiz? Evet, oyunun başlamasını bekliyoruz derken başladı arkadaşlar. Karşımızda bir alamet var. Oyunumuza başlayalım. Evet, ilk golü attık arkadaşlar. Daha doğrusu biz atmadık, rakip attı. Yerden saçma sapan bir gol yedik. Yani adam rahat bir şekilde olduğu yerde durdu. Sadece yerden vurdu. O da gol girdi. Evet, yerden bayağı deneyen rakibimiz var. O yüzden yerden atışlara karşı biraz dikkatli olmamız gerekecek. Derken o nasıl öyle oldu ya? Sana şöyle bir yerden deneyelim. dört iki yaptık. Haydi bakalım. Oo, dört üç oldu arkadaşlar. Şöyle bir yerden denemesi yaptık. Olmadı ama havadan güzel bir gol attık. Maç altı üç oldu. Çok güzel. Şöyle bir daha yerden. Girsin o. Girmedi. Ah be, altı dört oldu. Bir daha bir yerden denemesi yaptık. Yine olmadı ama havadan güzel bir gol attık. Tekrardan üç farka çıkarttık arkadaşlar. Haydi bakalım. Sana şöyle bir gol atalım. Atamadık. Evet, sekiz dört yaptık. dört farkı çıkarttık arkadaşlar. beş fark yaptık. Bol şans diyelim. Yok, rakibimiz çıkmadı. dokuz beş oldu. dört farka düştü tekrardan. Hayır, dokuz altı oldu. Sana şöyle bir gol atalım. dört farka çıkartalım. Bir daha atalım. Tamamdır. Tekrardan beş farka çıkarttık arkadaşlar. Rakibimiz sanırsam oyunu bırakacak. Bekliyor. Evet. Bol şans diyelim rakibimize. Bağlantı kesti arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Geldik ikinci maçımızı yapmaya bakalım. Bu maçımızı da kazanabilecek miyiz? Öztuna Emir yirmi beş nickli bir arkadaşımız var. Bakalım. Turnuvamızın başlamasını bekliyoruz. Evet, turnuvamız başladı. altı level bir yıkım lordu var karşımızda. Usta ayakkabılı. Usta setin ayakkabısıydı bu değil mi? Aynen. Haydi bakalım, alabiliyor muyuz seni? Evet, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Maç bir sıfır. Ah be, yedik. Maç bir bir oldu. Şöyle bir yerden atsak olmuyormuş. O girsin, o girsin, o girsin. Nasıl girmez ya?
iki x'e basalım. Basamadık, basamadık. Gitti gitti. Bütün özeller patladı ya. Çok saçma sapan kullandık. Ya saçma sapan da değil de yani tamamen şanssızlık eseri. Kanka o topu bekletmesen keşke. Oynasak güzelce. Ha? Ne dersin? Çok yerden deniyor. Biraz dikkatli olmak lazım. Ya abicim ben bu kadar şanssızlık görmedim ya. O iki x'e basmış. Abi ya kap... Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar çok büyük şanssızlık yaşadım ben bu maçta. Büyük kafaya basacağım yerde şeyi kapattım. Özel güç yerini kapattım arkadaşlar. Ondan sonra bir sürü şanssızlıklar şanssızlıklar. Yani biz de şöyle bir gol atalım iki x'le. Yani çeviremeyiz arkadaşlar bunu. Çok zor. Rakip de yani iyi oyuncu çıktı. sekiz dört küfür ediyor bir de. Allah'ım. dokuz dört oldu. Sana şöyle bir gol atamadık. Atamadık. Girsin o, girsin o. Nihayet. dokuz beş. Ya bir de top mu bekleteceksin? Allah'ını seviyorsan ya. Ya abi yürüyün gidin şu oyunu oynamayın. Allah'ınızı seviyorsanız. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Turnuvadayız, adam top bekletiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın sinirlendim biraz ama sinirlenilmeyecek gibi de değil ya. Girelim sezon maçı atalım bari. Ya bilmiyorsan oynamayacaksın abicim bu oyunu. Ne diye top bekletiyorsun ki? Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saat gecenin ikisi. Şöyle sağ üstten de göstereyim sizlere. Arkadaşlar tam yatmaya hazırlanıyordum ki bugünkü çektiğim videoyu izleyeyim dedim ve durdurduğum yerden itibarenki kısımda ses çıkmamış maalesef ki arkadaşlar. Sanırsam son maçın siniriyle birlikte kulaklığı çıkartmışım. O yüzden dolayı ses çok kötü gelmiş, yani kısık gelmiş, üstüne işte çat küt sesler falan gelmiş. O yüzden o kısmı kesip burayı ekleyeceğim arkadaşlar. Tam yatacaktım yani, sabah video yetişmesi lazım, o kısmı da ekleyemem. Mecbur olaraktan yani son bir altı dakikamız falan kalmıştı herhalde. Biliyorsunuz videoları yirmi dakikalık yapıyorum. Dedim yani yapmadan önce kolları sıvayıp şu altı dakikayı bir tamamlayalım. Ee, sizlerle birlikte yine turnuva atacağız arkadaşlar. Umarım yine bir sıkıntı yaşamayız. Hemen reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik. Maçımıza başlıyoruz. Haydi bakalım, inşallah bu turnuvayı alacağız. Yani son oynadığımız maçı izledim de cidden çok büyük talihsizlikler yaşamışım. Özel güç açma yerini kapatmışım falan derken <laughs> karşımıza ilkten bot geldi.
Bol şans diyoruz bota ama neyse bakalım, şu an gece şeyiyle arkadaşlar biraz uykuluyum da. Videoyu durdurayım ben en iyisi. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Bot maçımızı kazandık. İkinci maçımıza geldik. Haydi bakalım, bu maçımızı da alırız inşallah. Yani son maçlarım arkadaşlar gördüğünüz gibi hep vermişim. Karşıma hep yani, e, makro oyuncular, bilgisayar oyuncuları geldi. Mecbur olarak maçları verdim arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yani mobilden direnmek inanılmaz derecede zor yani bu oyunculara. O yüzden çok sıkıntılı bir iş. Haydi bakalım, bu maçımızı alabilecek miyiz? Top içimizden mi geçti sanki? Ben mi yanlış gördüm? Neyse bakalım. üç bir yaptık. Bakalım uykulu halimle turnuva alabilecek miyim? Uykusuz halimle kazanamadım ama. Evet, karşımızdaki rakip oyunu bıraktı direkt arkadaşlar. Ee, çeyrek final mi oluyordu bu? Çeyrek finali geçtik arkadaşlar. Yarı finale geldik. yirmi dokuz saniyesi varmış. Videoyu ben yine bir durdurayım. Evet arkadaşlar, yarı final maçımız da hazır duruma geldi. Haydi bakalım. Finale doğru emin adımlarla gidiyoruz. Bugün o efsanevi sandığı açacağız arkadaşlar inşallah. Evet, maçımızın başlamasını bekliyoruz. Ulan bir flaşpunk çıkartamadık bugün ya. Rakibimize bol şans dedik. Holly Dick mi? Ayıptır ya, öyle isimler <laughs> kullanmayın. Evet, oyunumuza başlayalım. O kankam, o ne serilik. Lan oyun donma. Ya. Oyun yapma lütfen. Güzelce oynayalım oyunumuzu. Bakalım alameti alabilecek miyiz? O yerden atacağımı anladı. Oo, bunu nasıl attım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çok garip bir gol oldu. Maç iki iki oldu. Haydi bakalım, sana şöyle bir yerden atsaydık olamaz ya. Çok saçma goller yedim. Oo kankam, sen neler yapıyorsun? Arkadaşlar bu da sanırsam makro oyuncu. Yok abi, bir şey yapamıyoruz biz bu rakiplere ya. beş beş iki olmuş maç ya. Arkadaşlar baksanıza şuna. Yok abi yok. Vallahi ben bu oyunda çıldıracağım ya. Bu maçı da alamayacağız arkadaşlar herhalde. Yani mobil oyuncuysanız bu oyunu oynamaya hakkınız yok resmen. O duruma geldi oyun. Şu özelleri kullanalım bakalım, bir şey yapabilecek miyiz? yedi dört yaptık. Haydi bakalım. Rakip hadi kankam at. yedi beş oldu. Alabiliyor muyuz? sekiz beş oldu. Şöyle bir daha bir özel kankam. Ah be ah be. Oo, rakip bütün özellerini kullandı arkadaşlar. Bizim lehimize oldu. Haydi bakalım. Onun özeli daha erken bitecek. iki x atalım. Atamadık. Hayır hayır, rakibi attırmasaydık ama kankam sen atmasaydın ben atsaydım daha iyi olurdu. Haydi bakalım.
Abi rakip şu an yani makro olduğu için biz büyük kafayla da top geçiremeyeceğiz. Ben iyice çıldıracağım. Bak abi geçmiyor. Yerden, havadan, her yerden denedim. Zar zor geçirebildik bir tane. Kankam patlasana şu <laughs> bombayı. Bekletme lütfen. Haydi bakalım. Bir de şöyle bir gol. sekiz dokuz oldu da. Kral at şu topu, at şu topu, at, at, at. Oh be, dokuz dokuz. Bir saniye kala yine. Hadi bakalım. Sana şöyle bir yerden. Kankam şunu bir ye, ye kanka, ye, ye. Oley be, oley be. Öğren de gel dedi arkadaşlar. Vallahi var ya <laughs> elim titriyor şu anda heyecandan. Bütün uyku denen bir şey kalmadı arkadaşlar bende. Çok heyecanlı bir maç oldu. Son anda yendik vallahi. Yani öğren de gel diyor arkadaşlar. Şimdi kendisi makro kullanıyor. Bir de bana öğren de gel diyor özel güç açtığım için. Yapacak bir şey yok. Evet, final maçımıza <laughs> başlıyoruz. Bakalım aynı heyecanda olabilir ama yani biz yenelim. Evet, aynı heyecanda olmayacağı benziyor şu anda. Karşımızda Mystic Panda var. altı level olmayan. Haydi bakalım maçımıza başlıyoruz. Bol şans dedik rakibimize. Rakibin hiç özeli de yok arkadaşlar. bir sıfır yeniyoruz. Şöyle biraz farkı açayım ben en iyisi videoyu durdurayım. Lan normal maç olsa oyunu salabilirdim fakat şu an turnuvanın finalindeyiz. En salınmayacak yer diyebilirim yani. Gerçi kariyerde daha da çok salınmaması lazım çünkü altmış tane kariyer bileti gidiyor. O şekilde. Top hala da içimden geçiyor ya bir de. Daha ne diyeyim ben sana oyun. Allah'ım. Arkadaşlar top da geçiremiyoruz rakipten. dört bir yaptık. beş bir yapıp ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet. Evet gençler, maçımızı kazandık. Bu rakibimiz de öğrendi gel dedi. Neyse bakalım. Vallahi özel falan da basmadım arkadaşlar. dokuza dört yendik maçımızı. Haydi bakalım. Efsanevi sandığımızı açalım. elli beş elmas, nadir paket ve yirmi iki bin beş yüz altını aldık arkadaşlar. Nadir paketimizi açalım hızlıca. Evet, iki tane yetenek, bir tane efsanevi kart ve yirmi üçte elmas aldık. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.